Burun estetiği farklı etnik köken ve coğrafi bölgelerdeki bireylerin estetik beklentilerine bağlı olarak değişiklik göstermekte ve bu durum burun ameliyatlarında çeşitli sonuçlara yol açabilmektedir. Peki Türkiye'de yapılan burun revizyon ameliyatlarında hastaların karşılaştığı sorunlar ve bu sorunların çözüm yöntemleri nelerdir?
Burun ameliyatları etnik ırklara ve ülkelere göre büyük değişkenlikler gösteriyor. Özellikle Asya, Uzak Doğu Asya'da daha çok küçük burunlar olduğu için bunlar daha çok burunlarını büyütmek, daha define, daha hatları keskin burunlar istiyor. Bu yüzden orada ameliyat olan hastalarda ya da revizyona gelen hastalarda biz o bölgede çok ameliyat olmuş ve bir şekilde sıkıntı yaşayıp tekrar düzelttirmek isteyen hastaların revizyonlarını yapıyoruz. Daha çok o bölgede silikon implantlar kullanılıyor. Silikon implantlarla burun daha büyütülüyor, daha uzatılıyor ama silikon implantların riskleri var. Yerçekimin etkisiyle aşağı doğru kayabiliyor, enfeksiyona açık oluyor. Bunlar bir sorun çıkartabiliyor. Sonra bize geldiklerinde biz bu silikon implantları çıkarıp onun yerine kendi kaburgalarından yine kıkırdaklar alıp daha şekillendirip yeniden yerine koyuyoruz. Dolayısıyla şöyle, Asya, Uzak Doğu Asya, Çin, bunlar daha küçük burunlara sahipken daha büyütmek istiyorlar. Kafkas ırkı ve bizim Anadolu ırkımız olduğumuz bölge insanımız biraz daha burunlarını küçültmek istiyorlar. Avrupa bölgesindeki burunlar biraz daha zaten çoğunlukla daha güzel burunlara sahipler. Biraz daha kibar burunlar istiyorlar. Amerika daha doğal burunlar istiyor diye sınıflandırabiliriz.
Z kuşağı burun estetiği gibi estetik işlemlerde diğer kuşaklara göre daha net taleplerle geliyor.
Şimdi ben Z kuşağını sanılan aksine seviyorum. Öyle sosyal medyada işte YouTube'da Z kuşağı ile ilgili bir şeyler dinlediğinizde hep böyle değişik şeyler duyuyoruz ama bizim Z kuşağı hastalarımız netler. Araştırıyorlar, ne istediklerini çok iyi biliyorlar ve çok net bir şeyle geliyorlar ve gerçekçiler. Söylüyorsunuz, olur olmaz, çok da güzel kabul ediyorlar. O yüzden Z kuşağı bence net bir kuşak. Dijital ve çok güzel araştırarak geliyorlar. Bu yüzden Z kuşağını seviyorum ve tebrik ediyorum araştırmalarından dolayı. Detaycılar araştırıyorlar ama gerçekçi araştırıyorlar. Hayalperest araştırmalar ve sonuçlar da çok gerçekçi kabul ediyorlar. O yüzden Z kuşağı bence gerçekçi bir kuşak artık benim için.